Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım biliyorum en iyi on silah videosu bayağı geç kaldı. Bunun sebebi ise tabii ki de lanet olası üniversite hayatım. Ya bundan dolayı videolar biraz sekteye uğrayabiliyor. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Her sezon olduğu gibi, ger- gerçi önceki sezon sınav dönemine denk geldiği için yapamamıştım ama neyse. Devam ettirmiş olduğumuz en iyi on silah videosuyla bugün karşınızdayım. O zaman dostlarım sizlerle birlikte hiç vakit kaybetmeden listenin onuncu sırasından hızlıca girişimizi yapalım sizlerle birlikte. Ah ah, Nerf'lerin çocuğu, acıların kralı M G kırk iki işte karşınızda. M G kırk iki arkadaşlar oyuna ilk geldiği sezondan bu yana deli gibi nerflerle boğuşan bir silah olmasına karşın yüksek hasarı ve yüksek olan atış hızıyla birlikte hala listelerde tutunmaya devam ediyor kendisi. M G kırk ikinin oyunun içerisindeki en yüksek atış hızına sahip L M G olması, L M G olmasıyla birlikte gelen yüksek mermisiyle birlikte zorlu nokta ve hakimiyet modlarında gerçekten çok fazla işinize yarayacak bir silah. Aynı zamanda takım arkadaşlarınıza da koruma ateşi desteği sağlayarak onlara çok iyi bir şekilde asist de sağlayabilirsiniz. Ben burada sizlere arkadaşlar iki yüz elli atımlık kutu mermisiyle bir dizilim hazırladım. Çünkü iki yüz elli mermi ne kadar mermi o kadar iyi olacaktır sizler için. Ha, zira bazı aparatlarının nerflü olması ister istemez M G kırk ikiyi geriye çekiyor. Bundan dolayı da orta ve yakın mesafede kullanacağınız bir silah olmasından yanayım yani. O yüzden M G kırk ikiyi çok uzaklarda kullanmamaya çalışın. Mermi yayılımı uzak mesafelerde biraz size sıkıntı çıkarabilir. Bu aklınızın bir köşesinde kesinlikle bulunsun. Şimdi geldik listemizin dokuzuncu sırasına. Listemizin dokuzuncu sırasında oyunun yine dengelerini M G kırk iki gibi döneminde alt üst eden ama şu anda çok dengeli bir silah olan B P elli var karşınızda. B P elliyi aşağılara almamın en büyük sebebi arkadaşlar altmış atımlık Rus tambur mermisinin artık delip geçme oranının azaltılması, hasarınızı azaltması, mermi yayılımınızın aynı şekilde silahta arttırması ve bundan dolayı da isabet oranınızın düşmesi ister istemez M G kırk ikiyi geriye çekiyor. Ama kendisine kırk beş atımlık mermiyi taktığınızda olumsuz etkileri olabildiğince aza indiriyorsunuz. Bununla birlikte aparatlarınızda hem isabet hem de atış hızı odaklı olduğu zaman hiç sıkıntı yaşamadan bütün hedeflere kolay bir şekilde vurabileceksiniz. Ben burada size arkadaşlar kırk beş atımlık bir dizilim veriyorum. Burada kırk beş atımlık mermiyle olabildiğince sizlerin daha verimli ve daha bir stabil bir silah kullanmasını amaçladım. Ha tabii ki de altmış atımlık mermiyi seven arkadaşlarımız da olacaktır. Bu da yakın mesafede kullanabilmeleri için altmış mermi artı mobilite ağırlıklı bir dizilim. Bundan dolayı da yani dediğim gibi uzak mesafelerde hedefi vurmakta zorlanacağınız için altmış atımlık mermiyle, bu yüzden yakın mesafede kullanmanız sizler için daha faydalı olur. O zaman şimdi gelelim listemizin sekizinci sırasına.
Listemizin sekizinci sırasında arkadaşlar Man of War var. Man of War arkadaşlar tabii ki de her daim listelerde kesinlikle yer alması gereken bir silah olduğu şu anda. Man of War'ın kendisine ait olan imza aparatı termit şarjörü ile birlikte ekstra yanma hasarı ile birlikte önünüze gelen skor serisi veya düşman oyuncu fark etmeksizin kolay bir şekilde ekstra hasar bonusu çarpanlarıyla birlikte kolay bir şekilde haklayabilirsiniz. Ben Man of War'ı özellikle uzak mesafede kullanılmasından yanayım. Bunun sebebi ise arkadaşlar menzilinin çok uzun olması. Ya bundan dolayı Man of War'ı isterseniz nişancı namlusuyla ağır bir dizilim ile birlikte çok uzaktan rahatlıkla düşmanları vurabileceğiniz bir dizilim ortaya çıkarttım. Bu genel olarak uzak mesafeden koruma ateşi açmak için kullandığım bir dizilim. Ama olur da ben dengeli bir şekilde kullanmak istiyorum derseniz termit şarjörüyle birlikte bu dizilimi de sizler için veriyorum. Ve Man of War'a da artık burada noktayı koyuyorum. O zaman şimdi geçelim listenin yedinci sırasına. Listemizin yedinci sırasında bu sefer iki silahımız var arkadaşlar. L K yirmi dört ve D R H. L K yirmi dörtten başlamak gerekirse arkadaşlar, L K yirmi dört geçtiğimiz sezonlardan beri kendisinin sürekli buff alması ve bununla birlikte isabet oranının çok iyi bir saldırı tüfeği olması kendisini büyük oranda öne çıkartıyor. Bununla birlikte kendisinin mermilerinin düz bir hat üzerinde gitmesi uzun mesafe hedefleri gerçekten çok kolay bir şekilde vurmanızı sağlıyor. Ama kendisinin bir tık nişan alma süresi uzun olduğu için kendisini ben orta ve uzak mesafede kullanmanızdan yanayım. Özellikle cephe hattı, takımlı ölüm maçı gibi uzak mesafeden oynamanız gereken oyun modlarında kesinlikle yanınızda bulunması gereken bir silah. D R H'a geçtiğimiz zaman D R H da aynı şekilde L K yirmi dört gibi biraz nişan alma süresinden kan kaybetse de yine de kendisine şarjörleri olan O T M şarjörleri sayesinde ekstra hasar bonuslarıyla birlikte çok iyi bir iş ortaya koymakta. D R H'ın kendisinin yine aynı şekilde L K yirmi dörtte olduğu gibi uzun mesafe hedeflerini vururken hiç zorlanmaması, bununla birlikte ekstra hasar çarpanı bonuslarıyla birlikte kullanabiliyor olmanız D R H'ı gerçekten çok cazip kılıyor. İşte bundan dolayı arkadaşlar D R H'ı oyunun içerisindeki bir joker kartı olarak da düşünebilirsiniz. Ve şimdi geçelim listemizin altıncı sırasına. Listenin altıncı sırasında arkadaşlar F F R bir var. Benim tabirimle oyunun hız canavarı kendisi. F F R bir arkadaşlar kendisi geçtiğimiz sezonlarda menzilinin uzatılmasıyla birlikte çok cazip bir saldırı tüfeğine dönüştü. Özellikle kendisine takabildiğiniz görev timi namlusu sayesinde vücut hasar çarpanının artması ve bundan dolayı da hedefleri çok kolay bir şekilde indirebiliyor olmanız F F R'ı gerçekten çok kullanışlı kılıyor. Özellikle kendisine takabildiğiniz salvo şarjörleri sayesinde dolum hızının çok hızlı olması ve bununla birlikte gel-, almış olduğu menzil buff'ı sayesinde hedefleri çok rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Ama F F R'ın tek kanayan yarası arkadaşlar Kendisinin dikey tepmesi bir tık fazla ve bununla birlikte koşarken nişan alma gecikmesinden kaynaklı ufak bir mobilite sorunu yaşıyor. Mobilite sorununu gidermek için arkadaşlar yanınızda kesinlikle kırmızı çevik avantajı teçhizatınızda kuşanılmış bir şekilde bulunsun. Kendisine sağladığı buff ile birlikte nişan alma hızınız daha iyi ve daha dengeli bir hale gelecek ve F F R'ın bu olumsuz etkisinden de etkilenmemiş olacaksınız. Ve şimdi gelelim sizlerle birlikte listemizin beşinci sırasına. Listemizin beşinci sırasında arkadaşlar şu anda kendisi parıldayan bir yıldız olan A K yüz on yedi. A K yüz on yedinin özellikle hem çok oyunculu hem de Battle Royale moduna, özellikle Battle Royale modunda çok iyi bir performans sunması oyuncular tarafından bir göz bebeği haline geldi. Ama bu geçtiğimiz sezon ufak bir nerf almasından kaynaklı hafif kendisini geriye almak zorunda kaldım. Ama yine de bu A K yüz on yedinin çok da performansına yansımadı açıkçası. Bundan dolayı da kendisini listenin beşinci sırasına almayı daha uygun gördüm. Burada size iki dizilim veriyorum arkadaşlar. Soldaki dizilim çok oyunculu için, sağdaki dizilim ise Battle Royale için. Hangi oyun tarzını daha çok seviyorsanız o dizilimi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yüksek atış hızı, ideal mobilite, ideal hasar potansiyeli. Daha bir silahtan ne isterseniz işte A K yüz on yedi size o cevabı versin zaten. Ve şimdi gelelim listenin dördüncü sırasına. Listenin dördüncü sırasında arkadaşlar bir S M G olan ve benim için oyunun en hızlı ve en iyi mobiliteye sahip S M G'lerinden biri olan Switchblade var arkadaşlar. Switchblade'in özellikle yakın ve orta mesafede çok ölümcül bir silah olması ve yüksek mobilitesiyle birlikte asla oyuncuları yarı yolda bırakmaması bence bu listede kesinlikle yer edinmesini sağlayan bir özellik. Ama Switchblade'in dördüncü sırada olmasının en büyük nedeni arkadaşlar uzak mesafe hedefleri vururken çok pasif kalması. Ama buna rağmen kendisine taktığınız aparatların nişan alma süresini neredeyse hiç etkilememesi ve silahın karakterinden mi kaynaklı bilmiyorum ama takılan aparatların vermiş olduğu negatif etkilerden neredeyse hiç etkilenmiyor kendisi. Bundan dolayı da Switchblade şu anda oyunun en hızlı ve en iyi mobiliteye sahip S M G'lerinden biri olarak listemizin dördüncü sırasında yerini alıyor. Ve şimdi gelelim sizlerle birlikte listemizin üçüncü sırasına. Listenin üçüncü sırasına önceki bahsettiğim silahlarda da olduğu gibi yine iki silah aldım arkadaşlar. X M dört ve Grau beş elli altı. Bu iki silah gerçekten birbiriyle yarışıyor arkadaşlar. Grau'dan başlamak gerekirse kendisinin yüksek atış hızına rağmen hiç sekmemesi ve çok iyi olan hasar potansiyeli ve mermi etkisi buffları sayesinde durdurulmaz bir silah olması bütün Call of oyunlarında, özellikle de Call of Duty Mobile'da çok tercih edilen bir silah olmasını sağlıyor. X M dörde geldiğimiz zaman arkadaşlar, Warzone'cular zaten bu silahı çok iyi biliyorlar.
Bu silahın tıpkı F F R ile aynı aparatları paylaşması ve bununla birlikte F F R'a nazaran daha stabil ve daha uzun bir menzile ve bununla birlikte daha düşük dikey tepmeye sahip olması kendisini gerçekten durdurulmaz kılıyor. Ama X M dördün ister istemez oluşan koşarken ateş etme gecikmesi muhabbeti F F R'da da olduğu gibi bu silahta da var arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı aparatları paylaştığını söyledim. İşte arkadaşlar, çevik avantajını yine bu silahta kullandığınızda koşarken ateş etme gecikmesinden etkilenmez ve bu sayede çok iyi kullanırsınız. Ama Iron Sight'ı sizi biraz yorabilir çünkü Iron Sight'ı çok kötü. Bundan dolayı optik kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve şimdi gelelim listenin ikinci sırasına. Listenin ikinci sırasında belki de potansiyel olarak listenin birinci sırasında yer alması gereken ama aldığı nerf'ten sonra maalesef listenin ikinci sırasına yapışıp kalan U S S dokuz arkadaşlar. U S S dokuzun kendisine avantaj sağlayan ve çok uzun bir menzile sahip olmasını sağlayan otuz iki atımlık özel şarjörünün nerf yemesinden sonra bu kararı almak bence çok mantıklı olur. Ama yine de silahın hakkını yemeyelim. Bir, bir S M G'ye göre çok yüksek bir atış hızına sahip olmasa da çok iyi bir isabet oranına, çok iyi bir menzile, az önce de söylediğim gibi bu özellikleri sayesinde listenin en tepesinde olmayı sonuna kadar hak ediyor. Kendisini ben tam otomatik ve çok mermi taşıyabilen bir S K S olarak adlandırıyorum. Uzaktaki hedefleri neredeyse hiç zorlanmadan vurması ve buna karşın bir S M G olmasından gelen çok iyi mobilitesiyle birlikte her oyun modunda kullanabileceğiniz bir joker kartına dönüşüyor U S S dokuz. Ben burada size otuz iki atımlık bir de kırk beş atımlık bir dizilim veriyorum arkadaşlar. Yani kırk beş atımlık dizilimi vermemin en büyük sebebi nerfli silah kullanmak istemeyen arkadaşları memnun etmek için. Ama benim tavsiyem tabii ki de otuz iki atımlık mermiyi kullanmanız olacaktır. Ve gelelim artık listenin birinci sırasına. Listenin birinci sırasında arkadaşlar M on üç var. M on üç geçtiğimiz sezonlarda mermi etkisi ve hasar çarpanı buffları almasıyla birlikte kendisi şu anda oyunun en dominant olma silahı özelliğini hala koruyor arkadaşlar. Yüksek olan atış hızı, yüksek olan menzili ve bununla birlikte iyi bir isabet oranıyla birlikte M on üç şu anda oyunun en dominant silahı, az önce söylediğim gibi. İstediğiniz oyun moduna veya istediğiniz şartlara göre şekillendirdiğinizde M on üç her türlü verimi sunabiliyor. Ama ben genel anlamda namlusunu uzatıp dipçiğini söküp dengeli bir dizilim kullanmanızdan yanayım. Bu da zaten vermiş olduğum dizilim çoğunlukla e-sporcular tarafından kullanılan bir dizilim. Yani kısaca arkadaşlar M on üçü bu dizilimle kullandığınız zaman her oyun modunda büyük oranda verimini alacaksınız. Ve bu şekilde artık listemizin sonuna geliyoruz.
Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Call of Duty Mobile'ın en iyi on silah videolarından biriyle daha karşınızdaydım. Sizler bu listedeki hangi silahı beğendiniz veya hangileri daha çok hoşunuza gitti? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. O halde artık benim için veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir. Süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.